Herkese yeni bir Roblox Studio dersleri videosundan herkese selam millet. Bu videomuzda sizler ile beraber V I P name tagı nasıl yapılır size bugün onu göstereceğim. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız V I P chat tagını göstermiştim. Ee, chatte merhaba yazdığınız zaman isminizin başında V I P yazıyordu Game Pass üzerine. Bu videomuzda ise isminizin üst tarafında, direkt karakterinizin üst kısmında V I P yazacak. Onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle yapmadan önce şunu göstermek istiyorum. Roblox Home kısmınızdan direkt bir kendi o, yani V I P'yi oluşturacağınız oyunun store kısmından direkt gelip buradan bir tane V I P eklemeniz gerekiyor. Ben burada eklemiştim dünkü videodan kalma. Bu Game Pass'i ekledikten sonra yukarıda direkt bir, e, bu şu an V I P değil, yüz Robux. E, burada bir kod oluyor. Bu kodu C T R L artı C yapıp kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra direkt stüdyoya gelin. E, hiç link vesaire falan hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt Toolbox'u açın. Direkt buraya V I P name yazın. V I P name. Ondan sonra en başta çıkıyor zaten. Hiç linktir olur budur, hiç uğraşmanıza gerek yok. En baştakini direkt koyun. Buraya geliyor zaten. Bunu kapatın. Direkt, e, View, View kısmından direkt, e, Explorer ve Properties açın. Properties'da şu anda bir işimiz yok tabii ki ama Explorer'ı açın. Explorer'ı açtıktan sonra direkt buraya geldi. İki tane. Burada V I P. Burada bir tane daha çıktı. Buna basın. Bu rengi kırmızı olmaz. Sarı. İçini açıyorum. Text label. Sağ kısımdan direkt en alta inip bunun buradan kırmızı rengini direkt sarı yapıyorum. Ok diyorum. Sarı rengine döndü. Ondan sonra bunu kapattık. Bunluk bir işimiz yok. Direkt bunu alıyorum. Buradan Replicator Storage'e. Buraya attım. Tamam. Şu an çalışıyor. Scriptimize geldiğimiz zaman içini açıyoruz. Daha demin kopyaladığımız buradaki kopyaladığımız C T R L artı C yaptık. Kopyaladık. Direkt tekrar stüdyoya girip üst tarafta Game Pass I D. Game Pass'in I D'si. Buraya C T R L artı V yapıp buraya I D'mizi koyuyoruz. Koyduktan sonra bu kadar. Bunu da scriptimizde, e, server script servisimize atıyoruz ve artık şu anda çalışıyor. Çok güzel çalışıyor şu anda. Sonra publish to Roblox yapıp hemen girip deniyoruz. Evet, oyunumuz açıldıktan sonra zaten görmüş olduğunuz gibi otomatik bende Game Pass olduğu için isminizin başında V I P yazısını buradan görebilirsiniz. Chat'e de diyelim ki, e, merhaba. Görmüş olduğunuz gibi bir, bir önceki videodan kalma V I P. O Game Pass'i alırsanız bu ikisi de sizin olur. Bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi her Game Pass'i alan kişinin başında V I P yazıyor zaten. Şimdi gelelim, e, spawner konusuna. Arkadaşlar siz bir oyununuza yaptığınız bir tane oyuna bir spawner koyarsanız herkes bu spawner'da doğar. Bu sizin yaptığınız oyunda. Mesela diyelim ki ben bir tane normal oyun yaptım. Oyuna başladığım zaman direkt yerin altında doğuyorum veya te havadan yere düşüyorum. Eğer ki siz oyuna gelip buradan model kısmından buradaki spawner'ı koymazsanız millet yerin altına düşer veya havada doğar yere düşer. Bunu önlemek için direkt bu spawner'ı direkt model kısmından buradan spawner'ı koyuyorsunuz. Bunun her türlü özelliği var. Yok buradan, e, takım rengi falan oluşturabilirsiniz. Her şeyini yapabilirsiniz. Bu neutral'ı açık bıraktığınız zaman otomatik mesela ben kaç tane takım yapayım? Kaç takım yapayım? Bir dört takım yapalım. dört takım yaptım. Şu an bunlar dört takım. Şu anda oyun direkt herkes başlasa random random yerlerde spawnlanırlar. Herkes başka bir yerde spawnlanırlar. Eğer ki ben gidip sol kısımdan, eğer ki burada bu arada, e, şeyiniz yoksa, e, team yazmıyorsa bunu da, e, nereden alıyorduk? Bir saniye.
Bunu nereden alıyorduk? Uzun zamandır almadığım için. Evet, buradan e, buna bastığınız zaman burada Team Create çıkması gerekiyor. Nerede o? Team Create. Allah Allah. Evet. Abi bir dakika. Gençler, hiç benim gibi abazalık yapıp uğraşmaya bakmayın. Zaten sol alt kısımda çıkıyormuş. Yeni güncellemeden sonra artık bu koyulmuyor demek ki. Sol alt tarafta, tarafta zaten Explorer'da team'ınız çıkması gerekiyor yani. Buraya gelip e, toplamda yandaki artı işaretine bastıktan sonra buradan direkt team basıp bu team'dan C T R L artı C yapıp bayağı dört tane spamladıktan sonra bunlar dört bir ta- takım. Bu dört bir takımlara isim verirsek Red, Blue, Yellow, Orange. Turuncu, sarı, mavi, kırmızı. Bunların gelip ben ayarlarına girdikten sonra gördüğünüz gibi zaten arşivi otomatik. Bakın bunlar otomatik atıyor şu anda. Otomatik. Eğer ki ben bunun otomatiğini kapatmak istersem, mesela sadece bunda da olsun. Bunun rengini de gidip yeşil yapalım. Sadece bunda da olsun istersem diğer e, spamlara dokunup view kısmından e, properties'ını açıp sağ kısımdan e, bu şeyin bu spamların alt kısmından e, neredeydi o, bir saniye, daha demin görmüştük daha. Nerede o, nerede o, nerede o? Natural'ını kapatmalısınız. Natural. Bu natural'ını kapattıktan sonra otomatik olarak burada doğacaktır. Hepsinin natural'ını kapatalım diyelim. Hepsinin natural'ını kapattım. Şu anda sadece bunda doğacak. Sadece bunda. Eğer yine daha deminkini yapmak istersem yine hepsinin e, natural'ını açarsınız. Otomatik random e, doğma ile karşılaşırsınız. Random birisi de doğar. Görmüş olduğunuz gibi spawner konusu da bu yani. Eğer ki siz bunu koymazsanız e, oyuna giren insanlar random random yerlerde çıkar. Bunu sildim diyelim, otomatik başka bir yerde doğar. Veya yerin altında doğar. Eğer ki bu spawner şeyini koyarsanız e, oyuna gelen insanlar burada doğacak. Eğer ki ben bunu nasıl görünmez bir hale getirebilirim derseniz, bunun üst tarafında bir texture pack var. Bakın bu bir dekal texture pack. Bu texture pack'i e, partın üstüne iki kere dokunup iki kere dokunup e, etrafında sarı bir şey çıkar. Delete yapıp bunu silersiniz. Bunun üstüne de basıp e, sağ kısımdan e, Properties'tan bunun transparent'ini bir yaptığınız zaman görünmez olur. Ve model kısmına gelip şu move kısmında sıfır nokta bir yapıp yerin altına alabilirsin. Tam yerin altına almayı bug olabilir. Minicik bir havada kalabilir. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda böyle kalması istiyorum. Ben böyle dursun. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir, yardımcı olmuştur. Bana destek vermek için videomu beğenebilirsiniz. Açıklama linkinde Discord sunucum bulunmakta. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.